Samsun'da başlayan milli mücadelemiz destansı bir kahramanlık öyküsüne dönüştü. Gençlerimize verdiğin önemi, değeri biliyoruz. Çalışan, üreten gençlerimizle omuz omuza ilerliyoruz. Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe gençlerimizle birlikte yürüyoruz. İçin rahat olsun atam. Yüzünüzdeki tebessüm, gözünüzdeki ışık hiç sönmesin. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Türk gençliği ile omuz omuza.